Çocuk bazen anne baba benzer şeyleri söyler.
Covid on dokuz salgınıyla mücadele kapsamında aşılamada yaş sınırı isteğe bağlı olmak üzere on iki yaşa düştü. Bu kapsamda kimi aileler çocukları için aşı tereddütü yaşarken alerjisi olan çocukların durumu da merak konusu oldu. Çocuk immünolojisi ve alerji hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mahir İğde, pandemi sürecinde aşının önemine dikkat çekti.
Şu anda yoğun bakımda yatan hastaların yüzde ellisi hiç aşı vurulmamış. yüzde otuz beş, yüzde kırkında eksik aşılama yapılmış. Aşılamasını tam yaptıran, mesela iki BioNTech'i yaptıranların oranı yüzde sıfır nokta beş. Yani aslında bu söylediğim en iyi cevap oluyor. Aşıyı mutlaka yaptırmak gerekiyor. Çünkü özellikle BioNTech şu anda en etkili aşı pozisyonunda. Deniyor ki çocuklarda hastalık az görülüyor. Evet, az görülüyor ama bunun iki türlü sıkıntısı var. Az görülse bile bir kısmı çok ağır geçiriyor. İkincisi bir kısmı hafif geçiriyor ama hafif geçirenler de etraflarına yayıyorlar. Anneleri var, babaları var, kardeşleri var. E, toplumsal bağışıklığı sağlayabilmek için, çevrelerini koruyabilmek için, çocukların ailelerini koruyabilmek için mutlaka çocuklara aşı yapmak lazım. Değil mi? Çok konuşuluyor bu. Aslında bu aşıların komplikasyonları uzun vadede veriler elimizde olmadığı için tartışılıyor ve çok gözümüzün önünde olduğu için bizim yaptırdığımız bütün aşılarda komplikasyon riski var ve bu yaptırdığımız aşılardan daha fazla değil. Kar ve şeyi göz önüne aldığımız zaman, yararı göz önüne aldığımız zaman bu aşıları mutlaka yaptırmak gerekiyor. Bu, ve şu anda on iki yaş üstüne, yani bu devletimizin çok büyük bir hizmeti, bunu değerlendirmek lazım. Ailelerin izniyle bu on iki yaşın üzerine yapılabiliyor. Mutlaka aileler çocuklarını ve kendilerini korumak için yaptırsınlar ve bilimsel verileri gö- şunu gösteriyor. Bu veriler bize gelmeye devam ettikçe aşılama oranı dokuz aya kadar düşecekler. Müsterih olsunlar, aşıyı mutlaka yaptırsınlar. Bizim çocuklarımızı koruyacağımız şey belli. Maskelerini önereceğiz, sosyal mesafeye uyun diyeceğiz ama en önemlisi elimizde olan ve şu anda devletimizin sağladığı bir imkan. Birçok ülkede bu imkan yok. Aşıları mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Alerjik çocuklar aşı yaptırabilir mi diyorlar. Alerjik çocuklarda aşının sıkıntı yaratma olasılığı sağlıklı çocuklardan farklı değil. Yani birinde yüzde sıfır nokta beş ise diğerinde de yüzde sıfır nokta beş. Ama ne oluyor? Alerji gelişirse normale göre biraz daha ağır seyredebiliyor. Alerjikseniz aşınızı gönül rahatlığıyla yaptırın. Ama yaptırmadan önce mutlaka bir doktorunuza durumunuzu anlatın. Yaptırdıktan sonra da yarım saat en azından hastane koşullarında kalın. Çünkü alerjik bir reaksiyon gelişecekse en olası gelişme süresi ilk yarım saat. Ee, bir takım riskler var, evet. Ama bizim artık önlemleri alarak bu riskleri aşmamızı sağlayabilecek bir ortam olduğunu biliyoruz. Amerika'da, Avrupa'da, Kanada'da benzer...